Heh, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz ama zengin hesabımla. Hesabım zenginleşti arkadaşlar. Annem babam bana karne hediyesi aldı.
Arkadaşlar benim de kıyafetim zenginleşti ama petim yok. Nedenini ise e, videoda anlatacağız.
Evet, şimdi e, ilk öncelikle oyuna girelim. P K X'e girelim.
Abla altıncı seviye oldum.
Hes- hesabımız yani <laughs> çok zenginleşti. Petlerim bile zenginleşti. Özellikle de
Arkadaşlar onu bir petlerini bir görseniz.
artık seksen üç tane petim var. Hatta seksen dört müydü? Evet evet seksen dört.
seksen dört.
Zelal bana bütün petlerini hediye etti. Birlik ayıcığı bile var.
Evet arkadaşlar şansa bak ama vermeyiz.
Evet, kimseye vermiyoruz arkadaşlar. Değerli.
Biriktireceğiz.
Evet, biriktirecek. Biri ya da e, kreatör olunca hatıra kalır. İnşallah kreatör olur.
Creator.
Creator.
Kreatör Kreatör işte.
Creator.
Onun doğru okunuş kreatör. Kreatör diye yazılıyor. Aman kreatör diye yazılıyor. Kreatör diye okunuyor. Anlamı aha. Bir dakika arkadaşlar. Anlamı anlamı boş verin de karakterimin tatlılığı şaka mı? Arkadaşlar bunu e, kaç liraya aldığımı söylemek istemiyorum. Ayıp olur.
Zaten herkes de görünmüyor mu aynı şey?
Biliyorum herkeste aynı para gözüküyor ama e, kaç lirada, yani kaç liraya aldığımızda hani hava atmak gibi olmasın da seksen beş liraya aldık arkadaşlar. seksen altı daha doğrusu. Çünkü seksen bir yani seksen ya konuşmayı unuttum arkadaşlar, boş verin.
Babam fabrikatör mü be? Nasıl aldın?
<laughs>
Neyse abla geliyorum.
Gel kanka.
Arkadaşlar bu arada karakterine bakın.
Evet bakalım.
Ve benim karakterimi göreceksiniz.
Tata! Zelal'in karakteri bile zenginleşti.
Ama arkadaşlar petim yok çünkü. Abla hadi petini göster bakayım.
Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir.
üç, iki, bir. İlk başta normal göreceksiniz ama altlara doğru göreceksiniz.
Evet. Evet. Burada bir milyar tane rakunum var arkadaşlar. bir milyar tane. Ee, sayısız rakun.
Neyse aşağıya başlıyoruz.
Ve dostum leopardolar.
Evet. Ben verdim arkadaşlar.
Bunları ben satın aldım. Yine karne hediyesi. Evet, annemden babamdan zorla aldık. Tamam, kabul ederim. Ehe.
<laughs>
Arkadaşlar aşağı iyice inin.
üç, iki ve bir. Evet, nadirlere geçtik ya.
Evet, efsaneviye geçiyoruz.
Nadirlerden sonrası bomba petler.
Arkadaşlar bomba petler geliyor.
üç, iki, bir. Oo!
Arkadaşlar.
dört tane ayıcığım var arkadaşlar ve en sevdiğim pet, yani en sevdiğim ayıcık peti binek, neşeli ayıcık.
Arkadaşlar bakın ne var.
Birlik ayıcı, punk tek boynuz. Bu ikisini çok değerli sanıyorum. Aman çok değerli sanıyorum ne ya? Çok değerli sayıyorum. Zaten birlik ayıcı peti değerli de. Saymak gibi olmasın. Çilekli lollipopum burada tabii ki. Evet ve karakterim de bu şekilde. Bir tane daha karakterim var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bakın. Diye öbüründe de Sky'ın yüzü var ve çok tatlıyım. Sen, sen de karakterini birazcık farklı kombinler olarak değiştirsene. Benim, benim gibi ee, şey karışık karakterler. Evet şimdi
Karışık bir tane kombin.
dur şuradan birlik ayıcığımı çıkartacağım. Bakın şimdi nasıl saldıracaklar. Bakın. Evet, saldıran yok şu anda ama e, hemen e, bak birinci seviye ya da beşinci seviye biri gelecek, direkt birlik ayıcığıma saldıracak ve ben tabii ki de ne yapacağım? Vermeyeceğim arkadaşlar çünkü bu benim en değerli birinci petim. En değerli ikinci petim ise zaten az önce gösterdim, Punk tek boynuz.
Abla bu nasıl oldu?
Hmm, devam et istersen.
Hayır ya, devam edelim. Neyse arkadaşlar. Kıyafeti kaydettim ve
Ve Zeler'in karışık kıyafeti böyle oldu. Evet, gayet de tatlı oldu.
arkadaşlar bir tane dans almak istiyorum. Ama e, yirmi beş bin falan bir şeyler değil.
Neredesin?
Yani beş yüz yetmiş dokuz param var.
Benim beş bin iki yüz elli dört ve altı elmasım var. Biliyorum para ve elmas bakımından fakirim. Ama e, görünüş ve pet bakımından çok zenginim arkadaşlar. Annem bana iki tane e, görünüm aldı. İki tane pet yumurtası aldım kendime. O da e, O da birinci sezon lan birinci sezon yumurtalardan arkadaşlar. Ve toplamda seksen dört petim var. Çok mutluyum. Ayrıca birlik ayıcığım olduğu için de çok mutluyum. Çünkü birlik ayıcığı benim hayalim.
Arkadaşlar.
Ayrıca ilk defa bu kadar fazla ayıcığım oldu arkadaşlar. <laughs> Dur yanına geleyim. Karakterimin tatlılığı peki? Benim karakterimin.
Evet, aşırı tatlı bu arada.
Hı hı. Sky'ın yüzüyle kombin yapmak gibisi yok. Zenginlerin e, tek yaptığı şey zaten Sky'la Sky'ın yüzüyle karakter yapmak. Bakalım kankam çevrim içi mi? Tabii ki de değil.
Bu var. Bu bu. Arkadaşlar aslında böyle var. İkinci olarak bu var. Üçüncü olarak da bu var.
Birini saklambaç olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Saklambaç için kullanıyoruz yani. Tek renk saklambaç oynuyoruz da biz bazenleri. Neyse. Ne yapalım?
Aa, abla ben bebek şeyini alabilirim. Saklanma. Hatta saklambaç oynayalım arkadaşlar. Ekükü.
Saklambaç mı?
Ben küçüldüğüm için gel nereye sayacağını göstereyim.
Tamam. Dünyanın en güzel kızıyım.
İşte burası. Arkadaşlar siz de çok güzelsiniz. Buraya say.
Evet. Zera ben iki dakika karakter yapacağım.
yirmiye kadar sayacaksın.
Zera ben bir tane karakter yapacağım. Bekler misin?
Tamam.
Şimdi başlayalım. Şuradan.
Abla sence ben kahverengi giyindiğim için kahverengi bir e, renk mi olsam? Bence evet. Değil mi?
Bilmiyorum. Şimdi duruş yine bu mu olsun duruş? Evet evet bu olsun. Şuradan saç seçelim. Tabii ki de bunu seçeceğim yani. Onu seçmeyeyim de başka ne seçeyim? Başka ne var? Hello Kitty saçı yani. Seçmeyeyim bence. Bu saç gayet iyi. E, saçımı boyatmak istemiyorum. Bu renk gayet iyi. Evet her şey gayet iyi demem peki.
Neyse bunu giyineceğim. Hatta onu değil de bunu mu giysem? Yok ya, bunu giyineceğim. Evet, böyle daha iyi tatlı yani. Daha iyi tatlı ne ya? Daha tatlı. Hmm, bu olmadı, bu olmadı. Bu nasıl oldu? Bu gayet güzel oldu.
Abla oldum da aşırı şey oldum.
Çok tatlı mı oldun?
Bak.
Bekle.
<laughs>
Hmm. Neyse ben karakterimi hala yapmaya devam ediyorum.
Aa, çok güzel.
Şimdi
Arkadaşlar ablamın eldivenleri, tişörtü, kulaklıkları hepsini almış resmen ya.
evet.
Şuna bakın ya. Maşallah maşallah.
Ya yerim ben seni ya. Şunu seçeceğim.
Arkadaşlar ee, çünkü ben niye ablamı zengin etmeye çalışıyorum nedeni çünkü o kreatörlerin de çok e, fazla e, petleri olur. Çok güzel zengin kıyafetleri olur. Ondan dolayı. Ve e, hep bilirsiniz ayıcıkları da olur. Değil mi ablacığım?
Evet.
Ve senin için bir ayıcığı bulmaya çalışıyordum biliyor musun?
Aa.
Aa maşallah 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 maşallah. Ay, çok güzel.
Ya bu çanta sanki pek uyumlu olmadı.
Evet ya. Hello Kitty uyumlu diyorum. Anam.
Çok tatlı oldu ama
Ama biraz kısa ya.
bu nasıl? Aa, çok tatlı.
Ay çok güzel arkadaşlar. Bence kaydet.
Evet dur şuradan duruşu düzelteyim. Şimdi bunun yerine değiştiriyorum arkadaşlar. Bu benim ana karakterim ama artık zengin olduğum için arkadaşlar artık bu fakir karaktere gerek kalmadı.
Evet bu geçen güncellemenin hem de çok. Arkadaşlar.
Ay çok tatlı oldum.
Tipime bakın. Neyse hadi. Buraya say demiştim yirmiye kadar.
Pekala.
Başlasın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi. Oğlum ben yirmi altıya kadar saydım yanlışlıkla. Neyse.
Tamam.
Neredesin?
Bilmem.
Bulalım bakalım seni. Neşeli ayıcığım olduğu için çok mutluyum. Özellikle de binek neşeli ayıcığım olduğu için çok mutluyum.
Aa görüyorum seni, robotun oradasın.
Ve demek ki beni görüyorsun. Hmm.
Şu an ne yapıyorum?
Göremiyorum şimdi.
Ne yapıyorum şu anda? Uçuyorum değil mi? Ay, birlik ayıcığını sen zannettim ya.
Aha gördüm.
Hmm.
Bir şeyle uçuyorsun.
Bitti ama şimdi.
Dağlardan dumanı
H G anne.
Anne oku, ay abla.
yok ormanı.
Okulların oralara bak.
Ayrılık cebimde daha gelir zaman.
Annemin şarkı performansı.
Ee, onun şarkılarına bayılırız arkadaşlar biz.
Bayılırız şüpheli.
Ben bayılırım.
Video çekiyor biraz, değil mi?
Evet.
Evet, bir şey olmaz.
Abla okulların oradayım.
Aman boş ver gitsin.
Abla okulun oradayım.
Hmm. Bir şey diyeceğim, niye söylüyorsun? <gasps> Tavşan! Ya tavşan çok mutlu.
Tamam nerede beni bul.
Zelal, tavşanın oraya gel. Tavşan çok tatlı.
Bir dakika arkadaşlar, oyun durdu. Hani? Aa.
Ben ebelemeye gidiyorum.
Aa. Dur ama ben küçüğüm ama. Dur bir.
<laughs>
Bir dur. Ne olur.
Ey, beni tuzağa düşüremezsin. Ben hangi ağaca saymıştım lan? Bu muydu?
Hop.
Bu muydu?
Buydu.
Nasıl?
Ablam seni aşırdı.
Ne? <laughs> Babam bir şeye dönüşmüş.
Ebe, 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 ebe.
Gelsene, seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Bir dakika.
Ya.
Bekle. Bir dur, yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. O seni... <laughs> Bir dakika, bir bug yapacağım. Hadi. Heh. Kabul et. Ettin mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bug'ı siz de kullanabilirsiniz.
Oh yeah.
Pst.
Aslında bu çok da kötü bir bug değil aslında ya. Ben niye iki kez aslında dedim? Üç kez oldu. <laughs> Özel bölgemiz var arkadaşlar. Bizim başka bir özel bölge ama. Aha da burası.
İyi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben hemen ineceğim. Hı. İndim. Nasılım?
Çok iyisin.
Keşke sende de böyle e, gözlükler falan e, olsa.
Ama ee, onları alamadım.
Çünkü e, her şeyi başka şeylere harcayarak bitirdin.
Zaten güncellemesi gitti.
Hı hı.
Can Can hazır mısın?
Ne?
Telefonlar.
Hayır. Vermeyeceğim. Hatta daha şarjı otuz dokuz anne. Şarjı otuz dokuz.
Bebiş biraz acele eder misin?
Niye ya?
Ee,
İki dakika. Mouse'u dokunma. Dokunursan vururum seni.
Bak iki dakikalığına hemen var.
evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma nasıl like atacaksınız? Ee,
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne olur yorum. Hatta otuz yorum istiyoruz sizden.
umarım olur. Neyse arkadaşlar. Kapat.